Merhaba arkadaşlar, bugünkü dersimize hoş geldiniz. Ben AYDIN ÇERİ, Fen Bilimleri Öğretmeni. Bugünkü konumuz iklim ve hava olayları. Öncelikle hava olaylarından başlayalım. Dünyamızın etrafını saran gaz katmanına biz atmosfer diyorduk. Atmosferde bulunan gazlarımız %78 oranında azot, %21 oranında oksijen, %1 oranında diğer gazlardır. Bunun içerisinde helyum, hidrojen, neon gazları gibi gazlar bulunmakta. Atmosferdeki hava hareketliliğinin tümüne biz hava olayları diyoruz çocuklar. Atmosferdeki havalar bazen ısınıyor, bazen soğuyor, basıncı düşüyor. Tüm bunların sonucunda hava olayları meydana geliyor. Hava olayları nelerdir? Rüzgar, yağmur, sis, kar, çiğ, nem, kırağı ya da dolu. Bunların hepsine biz ne diyormuşuz? Hava olayları. Atmosferdeki hava olaylarının temel sebebi havadaki basınç değişimleridir. Hava olaylarında rol alan en temel gaz ise çocuklar atmosferdeki su buharıdır. Yani şöyle düşünelim. Çiğ oluşumu, yağmur oluşumu, dolu oluşumu, kar oluşumu hepsi havadaki su buharının şekil değiştirmesiyle ortaya çıkıyor. Hava olaylarını inceleyen bilime meteoroloji adını veriyoruz arkadaşlar. Hava olaylarını inceleyen bilim insanına ise meteorolog diyoruz. Meteorologlar anlık hava durumu tahminleri yaparak bizleri bilgilendirir. Yani hava durumları çocuklar tahminidir. Kesin değildir. Hava olayları dar alanlar etkiler, kısa alanlar etkiler. Mesela burada yağmur yağarken çocuklar 1 kilometre ileride, 2 kilometre ileride hava güneşli olabilir. Ya da bir yerde kar yağarken bir yerde kar yağmayabilir. Çok kısa alanları etkiliyor hava olayları. Örneğin Bulanık'ta bugün sağanak yağış beklenmekte. Ya da Kayseri'de yarın hava sıcaklığı 30 santigrat derece olacağı tahmin edilmekte. Ya da şiddetli fırtına nedeniyle balıkçılar uyarılmıştır gibi ifadeler hava durumudur çocuklar, hava olaylarıdır. Mesela hava olaylarından birincisi, sorunun gelebileceğini düşünüyorum çocuklar. İyi dinleyelim. Rüzgar. Rüzgar nasıl oluşur? Çocuklar, rüzgar soğuk ve sıcak olan iki tane bölgemiz var. Şimdi uçurtmamıza dikkat edelim. Uçurtmamız ne tarafa doğru esiyor? Bu şekilde esiyor değil mi?
Pardon, rüzgarımız ne tarafa esiyor? Böyle esiyor ki uçurtmamız bu tarafa doğru gitmiş. Şimdi soğuk olan yerden sıcak olan yere doğru olan hava hareketine biz rüzgar diyoruz. Nasıl oluyor bu? Mesela soğuk olan yerde çocuklar hava aşağıya doğru iner. Soğuk olan yerde hava tanecikleri ne yaptı? Aşağıya doğru indi. Aşağıya doğru indiği için Ayşe'nin üzerine etki eden basınç fazladır değil mi arkadaşlar? Bakın noktalara bakın. Ayşe'nin üzerindeki nokta sayısı fazla. Yani Ayşe'nin üzerine yüksek hava basıncı etkiliyor. Hemen Ali'ye bakalım. Ali'nin olduğu yer ise sıcak. Sıcak olan yerde sıcak hava tanecikleri ne yapar biliyor musun çocuklar? Yükselir. Sıcak hava tanecikleri yükseldiği için Ali'nin üstünde fazla hava taneciği kalmadı. Bu da ne demek? Alçak hava basıncı demek. Rüzgar soğuk havadan sıcak havaya, yani yüksek basınçtan alçak basınca doğru esen yatay hava hareketidir arkadaşlar. Unutmuyorsunuz. Nereden nereye doğru esiyormuş? Soğuktan sıcağa doğru. Ya da yüksek hava basıncından alçak hava basıncına doğru rüzgar oluşurmuş. Çünkü buradaki hava tanecikleri şu boşluğu doldurmak isteyecekler arkadaşlar. Ondan dolayı buraya doğru hızlı bir şekilde akarlar. Şu şekilde de soru gelebilir. Yüksek hava basıncının olduğu yerde, yani soğuk havada hava tanecikleri aşağıya doğru iner demiştik. Yani burada hava açık mıdır? Hava açıktır. Yağış ihtimali düşüktür çocuklar. Yağış ihtimali çok düşüktür. Çünkü havamızın burada göründüğü gibi açık. Yan tarafta ise sıcak olan yerde sıcak hava tanecikleri yükselir demiştik biraz önce. Sıcak hava tanecikleri yükseldi. Yükseldikten sonra bulut oluştu mu çocuklar? Oluştu. Yani hava nedir? Bulutludur. Yağış ihtimali var mıdır? Fazladır. Yağış ihtimali fazladır. Burada yükselici hava hareketi var. Dikkat ederseniz çocuklar. Hava ne yaptı? Yükseliyor. Diğerinde ise alçalıcı hava hareketleri var. Burayı unutmuyorsunuz. Notlarınızı alın arkadaşlar. Mesela şöyle bir soru da gelebilir. Deniz kenarında bir evimiz var. Deniz kenarında sabah güneş yeni doğdu çocuklar. Sabah saat 10 civarı. Çocuklar güneş karayı, şurası kara biliyorsunuz. Şurası da deniz. Kara çabuk ısınır. Çabuk ısındığı için sıcak olur. Deniz ise geç ısınır. Yani denizimiz ne olur? Soğuk. Rüzgar nereden nereye doğru esiyordu? Soğuktan sıcağa doğru rüzgar esiyordu. Hatırlayın. Çünkü soğuk olan yerde yüksek basınç var. Bakın basınç aşağıya inmiş. Yüksek basınç var. Diğer tarafta ise alçak basınç var. Yüksek basınçtan alçak basınca doğru rüzgar eser mi? Eser. Biz buna ne diyoruz? Gündüz meltemi diyoruz arkadaşlar. Gündüz meltemi nasıl oluyormuş? Deniz tarafından karaya doğru bir rüzgar esiyormuş. Buna biz gündüz meltemi diyoruz. Şimdi gelelim ikinci hava olayına çocuklar. Nem. Nem havadaki su buharı miktarıdır. Denizler, okyanuslar, göller ve canlıların attığı su buharlaşarak atmosfere karışır. Sıcaklık arttıkça buharlaşma artar. Yani buharlaşma arttığı için nem miktarı da artmaz mı? O zaman sıcaklığın arttığı yerlerdeki nem miktarı daha fazla olur. Şimdi çocuklar nem miktarını biz ölçebilir miyiz? Ya da hani nem oranını, bulunduğumuz yerin nem oranını hesaplayabilir miyiz? Evet, hesaplayabiliriz. Mesela şunu yapabiliriz. Şöyle bir deney düzeneği kuralım. Burası A konumu, burası da B konumu olsun. Şimdi iki tane termometremiz var A konumunda. B konumunda da iki termometremiz var. Bir tanesini ıslak pamukla sarıyoruz. Burada da bir tanesini ıslak pamukla sarıyoruz. Belirli bir süre durduktan sonra termometrelerin gösterdiği derecelere bakıyoruz arkadaşlar. Çıplak olan termometremiz 30 dereceyi göstermiş. Islak pamuklu termometre ise 20 dereceyi göstermiş. Arada 10 derecelik fark var mı? Var. Yüksek bir fark. O zaman havadaki nem azdır arkadaşlar. Havadaki nem az olunca sıcaklık farkı fazla oluyormuş. Dikkat edin. Çok önemli. İkincisinde ise çıplak olan termometremiz 30 dereceyi gösterirken ıslak pamuk sarılmış olan 28. Arada 2 derecelik bir fark var. Yani küçük bir fark var. O zaman burada nem miktarımız fazlaymış arkadaşlar. Nem miktarımız fazla. Sıcaklık farkı az ise nem miktarımız fazla oluyormuş. Şimdi geldik iklime. İklim geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca ortaya çıkan hava olaylarının ortalamasıdır. Çok önemli arkadaşlar. İklim geniş bir bölgede uzun yıllar boyunca ortaya çıkan hava olaylarının ortalamasıdır. İklimin oluşabilmesi ya da belirlenebilmesi için 35, şöyle de diyelim çocuklar, değişebilmesi de diyebiliriz buraya. İklimin oluşabilmesi ya da belirlenebilmesi için 35-40 yıllık verilerin olması gerekmektedir. Örneğin Erzurum'da havalar kış aylarında soğuk ve kar yağışlıdır. Bu iklimdir arkadaşlar. Genel bir ifadedir. Erzurum'da kış ayları genellikle soğuk ve kar yağışlı geçer. Yozgat yaz aylarında sıcak ve kuraktır. Bu da iklimi ifade eder. Çünkü uzun yıllar bu şekilde gerçekleşmiştir. Antalya'da kış mevsimi ılık ve yağmur yağışlı geçer. İklim çok geniş alanları etkiler.
Şu şekilde Türkiye'de 3 iklim tipi görülüyor çocuklar. Akdeniz iklimi, Karadeniz iklimi ve karasal iklim. Karasal iklimin görüldüğü bölgeler Van'dan tutun Afyon'a kadar, yani Van, Muş, Bingöl, Malatya, Elazığ, Kayseri, Konya, buranın hepsini etkileyen, Afyon, buraları etkileyen aynı iklimdir. Çok geniş alanları etkiledi dikkat ederseniz. İklim geniş alanları etkiler ve uzun yıllar boyunca aynı kalır. Ya da değişebilmesi için uzun yıllara ihtiyacımız vardır. İklim kesindir arkadaşlar. Hava olayları tahminiydi. İklim kesindir. İklimi inceleyen bilim dalı klimatolojidir. İklimi inceleyen bilim insanına ise klimatolog adını veriyoruz. Şimdi geldik küresel iklim değişikliğine. Buradan soru gelebilir arkadaşlar. Küresel iklim değişikliği nasıl oluyor? Şimdi çocuklar şunu söylemiştik. Dünyamızın etrafını saran gaz tabakaya biz atmosfer diyorduk. Normal şartlarda güneşten gelen ışınlar çocuklar dünyaya çarptıktan sonra dünyayı terk edip gitmesi gerekiyor. Şöyle gelsin. Terk edip gitmesi gerekiyor. Ama biz fabrikalardan çıkan, evlerimizden, arabalarımızdan çıkan kirli gazlar ne yapıyor? Atmosferimizi şu şekilde kalınlaştırıyor. Kirli bir tabaka meydana getiriyor. Şöyle yapalım. Kirli bir tabaka meydana geldikten sonra burayı maviyle yapalım arkadaşlar, görebilin. Şimdi güneş ışığı geliyor. Dünyaya çarpıyor. Dünyaya çarptıktan sonra dünyayı terk etmesi gerekirken tekrardan bu kalın tabakaya çarpıp dünyaya geri dönüyor arkadaşlar. Aynı şekilde bu da geldi. Dünyaya çarpıp terk etmesi gerekirken kalın tabakaya çarpıp tekrardan dünyaya dönüyor. Böylelikle şu kısımdaki sıcaklığımız artar. Buradaki sıcaklığın artmasına biz sera etkisi diyoruz. Sera etkisi sonucunda iklimimiz ne yapar çocuklar? Değişmeye başlıyor. Ne yazık ki. Şimdi iklim değişikliğinin sebepleri nelerdir? 1. Fosil yakıtlardan çıkan gazlar. Fosil yakıtlardan çıkan bu gazlar ne yaptı? Atmosferimizi kirletti. Ormanların tahrip edilmesi. Ormanlarımız çocuklar, yani ağaçlarımız bu kirli gazları temizleyebilen canlılardır. Biz ormanlarımızı tahrip edersek, yok edersek bu kirli gazları kimse temizleyemez. Ve hızla artan insan nüfusu. Hızla artan insan nüfusu demek çok fazla enerjiye ihtiyaç var demek. Bu enerji de kirli gazların dışarıya salınımı demek. Daha çok araba, daha çok ev, daha çok fabrika demek.
Sonuçları ise birçok canlı nesli, özellikle suda yaşayan canlılar çocuklar, birçok canlı nesli tehlike altında kalıyor. Deniz seviyesi yükselerek birçok yerleşim yeri sular altında kalacaktır. Çölleşme ve erozyon meydana gelecektir. Peki alınabilecek önlemler nelerdir? Fosil yakıtlar yerine yenilenebilir enerji kaynakları kullanmamız gerekiyor çocuklar. Mesela güneş enerjisi ya da rüzgar enerjisi. Bunları kullanmamız gerekiyor ki şu da çok önemli. Sudan elde ettiğimiz enerji, yani hidroelektrik santralleri, bunlar da yenilenebilir enerji kaynaklarıdır. Ormanlar çoğaltılmalı, bitki örtüsü güçlendirilmelidir arkadaşlar. Ve bence en önemlisi enerjiden tasarruf sağlamamız lazım arkadaşlar. Çok fazla israf ediyoruz. Yani kullanmadığımız ışıkları, kullanmadığımız yani hiçbir şeyi kapatalım. Lambaları kapatalım, televizyonları kapatalım. Bu çok önemli. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir dahaki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar.